Evet arkadaşlar, altıncı sınıfın denemesini çözüyoruz. Ee, hazırsak başlayalım birinci soruyla. İnsanların geçmiş yaşantılarını yer ve zaman belirterek inceleyen sosyal bilim dalına ne ad verilir arkadaşlar? Geçmişi inceleyen bilimimiz neydi? Tarihti. O yüzden cevabım C şıkkı olacak. Şimdi coğrafya neydi? Coğrafya arkadaşlar yer bilimiydi aslında. Yeri, doğayı inceleyen bilime coğrafya denir. O yüzden bunu eledim. Antropoloji neydi? İnsanın fiziki yapısını, vücut yapısını inceleyen bir bilim dalıydı. O yüzden B'yi de eledim. Fe- felsefe işte sorgulamayı, merakı, e, soru sormayı inceleyen bir e, bilim dalıydı. O yüzden D'yi de eledim. Ama geçmişi inceleyen bilim dalı tarihtir. O yüzden cevabım C şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıda özellikleri verilen kurum hangisidir? Amacı Türkçeyi yabancı dillerden arındırmaktır. Yeni terimleri Türkçe karşılıklar e, bulur diyor. Yani Türkçe ile ilgili çalışma yapan kurum hangisidir diye soruyor. A şıkkı Türk Tarih Kurumu. İsminden de anlaşılıyor arkadaşlar. Tarih dediği için bu tarihi inceleyen bir kurumdur. Kurucusu kimdi? Mustafa Kemal'di. Ama bu bana tarihi sormuyor. Türkçeyi sorduğu için A'yı eledim. B. Türk Dil Kurumu. E, Türk dilimiz neydi? Türkçe. E, Türkçe ile ilgili çalışma yapar mı? Evet yapar. Kurucusu kimdi? Mustafa Kemal'di. Evet, Türkçe ile ilgili çalışma yapan kuruluş Türk Dil Kurumu T D K'dır. O yüzden cevabım B şıkkı oluyor. C ve D şıkları arkadaşlar daha çok teknoloji ve bilim alanında çalışma yapan kurumlardır. O yüzden C ve D'yi de eledim. Cevabım B şıkkı olacak arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Hangisi araştırma basamaklarından daha önde yer alır? Hemen şıklara bakalım. Arkadaşlar beş tane araştırma basamağım vardı. Bunlardan ilki konuyu belirlemek, ikincisi hipotez oluşturmak, üçüncüsü hipotezleri de test etmek, dördüncüsü süreyi belirlemek, beşincisi sonuç hazırlamak yani rapor hazırlamak. İlk basamağım hangisi oluyormuş arkadaşlar? Yani önde yer alan basamağım ilk olarak konuyu belirleriz arkadaşlar. Cevabım o yüzden A şıkkı oluyor. Dördüncü soruya bir bakalım. Eski paraları inceleyen sosyal bilim hangisidir? Tamamen bilim odaklı bir soru arkadaşlar. Bilmeyle e, alakalı olan bir soru. Eski paraları ve madalyonları inceleyen bilim dalı neydi? Nümizmatikti. O yüzden cevabım A şıkkı oluyor. Arkeoloji kazı bilimiydi arkadaşlar. O yüzden eledim. Tarih geçmişi inceleyen bilim. O yüzden eledim. Filoloji dilleri inceleyen, dillerin kökenini inceleyen bilim. O yüzden bunu da eledim. Paraları inceleyen nümizmatiktir. Cevabım A şıkkı olacak arkadaşlar.
Beşinci soruya bir bakalım. Aşağıdaki mesleklerden hangisi farklı bir sektörde yer alır? Bakkal, berber, polis insanlara hizmet etmek için yapılmış mesleklerdir. Yani hizmet sektörü içerisinde yer alan mesleklerdir. Ama madencilik belli başlı, yani ayrı başlık altında bir e, başka bir e, sektördür. E, o yüzden cevabım A şıkkı olacak arkadaşlar. Altıncı soruya bir bakalım. Hangisi vergi sayesinde yapılan hizmetlerden değildir? E, vergi sayesinde yolların yapılması, yani biz devletimize vergi veririz. Devlet de bu vergi karşılığı vatandaşlara hizmet eder arkadaşlar. E, yollar yaparak hizmet eder. O yüzden A'yı eledim. Kitaplar dağıtılması, işte hani e, okullardaki e, kitapların ücretsiz olarak dağıtılması aslında bir nevi bizim devletimize vermiş olduğumuz vergilerle e, alakalı olan bir şeydi. Bu vergileri verdiğimizde devlet bize vatandaş olarak hizmet ediyor arkadaşlar. Kitapların dağıtılması da bu noktada bir hizmettir. O yüzden B'yi de eledim. Elektrik faturasının ödenmesi vatandaşın kendi başına yapması gereken bir sorumluluktur. Yani devletin değil, vatandaşın kendisi e, yapar bunu. O yüzden cevabım C şıkkı olacak. D'ye bakalım. Güvenliğin sağlanması da devletin yap- vatandaşa yönelik yapmış olduğu bir e, sorumluluktur. Ama C ki bunu kişiler yapar, vatandaş yapar, devlet yapmaz. O yüzden cevabım C şıkkı olacak arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Yürü, e, yönetme yetkisinin tek bir kişiye ait olduğu yönetim tarzı hangisidir? Tek bir yönet, ülkeyi tek kişi yönetiyorsa buna ben monarşi diyorum. O yüzden cevabım A şıkkı oluyor. Çoğunluk e, bir yönetim tarzı, yönetim e, biçimi değildir. O yüzden eledim. Bu demokraside yer alan bir anlayıştır. Bunu eledim. Demokrasi zaten e, millete eşitlik sağlayan, özgürlük sağlayan bir yönetim anlayışıdır. O yüzden bu da değil. Bunu da eledim. Teokrasi ülkeyi e, dini kurallara göre yönetiliyorsa bununla, buna ben teokrasi adını veriyordum. O yüzden bunu da sormuyor. Bunu da eledim. Ülkeyi tek kişi yönetiyorsa buna monarşi adını e, veriyoruz arkadaşlar. Cevabımız A oluyor bu noktada. Sekizinci soruya bir bakalım. Kanun yapma yetkisi anayasamıza göre kime aittir? Arkadaşlar kanunumuzu, yani yasama yetkisine, yetkisinden sorumlu organımız meclisimizdir. T B M M. Yürütme yetkisinden sorumlu olan e, organımız ise Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'dur. Yargı yetkisinden sorumlu olan organımız ise bağımsız mahkemelerimizdir. Ama yasama yetkisinden sorumlu olanı sorduğu için meclisimizi işaretleyeceğiz. Cevap B şıkkı oluyor. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi meslek seçiminde dikkat etmemiz gereken etkenlerden birisi değildir?
Meslek seçerken ilgi ve yeteneklerimize göre meslek seçeriz. Evet, bu doğru bir ifade. Hatta ilk değerlendireceğimiz şey meslek seçerken ilgimiz neye, yeteneğimiz neye, ona onun değerlendirmesini yaptıktan sonra mesleğimizi seçmemiz gerekiyordu. O yüzden A doğru olduğu için eledim. B mutlu olunabilecek mesleğin seçilmesi, kesinlikle bu da doğru. C en çok tercih edilen mesleğin seçilmesi, yani popüler olan, illa popüler olan bir mesleği mi seçeceğiz? Hayır, bu yanlış bir ifade. Bizim ilgi ve yeteneğimiz neyse ona göre meslek seçmemiz gerekiyor. Popülerliğine bakmamamız gerekiyor. Cevabım C şıkkı oluyor. D'ye de bakalım, kişisel özelliklerimize göre mesleğin seçilmesi. Evet, neye yeteneğimiz ve e, ilgimiz varsa ona göre meslek seçmemiz gerekiyor. Son olarak onuncu soruya da bir bakalım. Demokrasi ve cumhuriyet rejimi ile yönetilen bir ülkede egemenliğin kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Yani egemenlik dediğim şey arkadaşlar hakimiyet demektir. Yani cumhuriyetle yönetilen bir sistemde hakimiyet kime aittir diye soruyor. Yani son sözü kim söyler? Son sözü millet söyler arkadaşlar. Cevabım D şıkkı olacak arkadaşlar.